Ki.
Bakmıyorsun abi harbi Reddit.
Team buraya gerçekten momentum takımı olarak
Reddit.
Aa, Reddit bakmadık harbiden.
geliyor. Senin söylediğin o ciddi seriyi şöyle bir kafamda canlandırmaya çalışıyorum. İlk yarının son dört round, altı roundunu dört kazandılar.
Çağlayan yedinci ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Çok sağ ol canım.
Oradan bir dört iki var.
Hoş geldin.
İkinci yarıda sadece bir round kazanabilen bir Gambit var.
Galiba
Yani dört üç toplamda ikinci
Level bir Ferit versus level doksan dokuz Ferit.
Ben Ferit Viskatır Karakaya, H Vikings'in League of Legends takım kaptanı, aynı zamanda orman rolü oyuncusuyum.
Zavallı Ferit.
sekiz aydır bu kadroyla mücadele veriyoruz.
<laughs> Ulan büyümüşüm lan.
Burada bana teşekkür ediyordu.
Aga be. Büyümüşüz be.
Vay be abi.
Chat bak bu saç olacağım abi. Bu saç gibi yaptıracağım saçlarımı. Kestireceğim abi. Komple kel olacağım. Böyle bir numara. Ne diyorsunuz?
Burada ektirmiş miydin abi?
Burada çoktan yani. Zaten ektirmiştim. Ama makarasına kestirmiştim tekrardan.
Spora gitmedim ama roranın paralar cebimde epey bir kalın.
Yani.
Yani.
Kahve içmeden de baktım falı. Şimdi yanımda güzel bir kadın.
Ya bu ne amına koyayım.
Ahbap.
Casper'a, Casper'a komut öğretirken beklediğim performans <laughs> Casper yat oğlum.
Where's Ali with the motherfucking
Öncelikle iyi akşamlar tekrardan.
<laughs> Çok bitti lan video.
This is a Yeah. Oh, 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 ah, oh.
Kafama çay düşünce benim sıfadı eşkalü. Makarası bu emotu. <laughs> Harbi lan çok iyi. Makarası bu emotu şöyle olacak. Direkt bu abi. Makara. Şunu koyacağım abi direkt.
Siktir şamandır iğne lan.
Bak makarası emotunun da makarası bu. Anladın? Direkt bunu koyacağım abi.
Zıplamıyorum.
Bunu şey yapsanıza. Emote haline getirsenize. Riddick burada mı?
Ne diyorsun ki?
Riddick dün yoktu da bugün geleceğim demişti galiba.
Kete ciddi makara atacağız ha.
Bunun emotu çok küçük durur ya. Evet evet makara atılacak.
<laughs>
Ne lan?
Bitmedin mi abi?
O, onların üzerinden entry alamaz.
Enayi Vıtıcın kim ya?
Zaten Navi de bunu bilinçli olarak bunu fark etti.
Amına koyduğum gel lan.
Fitinho garip garip pozisyonlarda tek başına oynuyor. O- Önce onu temizleyelim, üzerine
Ne?
Oha!
Loud'la e,
<laughs>
Chatten Ferit sus kanka komutu geldikten sonra Ferit'in sıfatı işgal.
<laughs>
Ulan beni yayında susturdunuz ya. İnanılmaz ya.
Geçmiyoruz ya, hiçbir şey
Hmm.
Nice Reddit.